Evet Haki Hocam, eee, bu sezon beşinci haftayı tamamladık. Takımın beş haftalık maç performansınızı sizden alalım.
İnişli çıkışlı bir performans gösterdik. Yani her ne kadar puan tablosunda e, zirvede olsak da benim için takım mükemmel hale gelene kadar ben aldığımız üç puanlara göre yorum yapmıyorum. E, takıma da bunu belirtiyorum. Hala bazı şeyleri mükemmelleştirmemiz gerekiyor. Oyun anlamında geliştirmemiz gereken çok konu var. Bunların üstüne gideceğiz. Ama sonuç itibariyle e, puan tablosunda lider konumdayız. E, benim oyun içinde dönem dönem takım eleştirilerim olsa da sonuçta e, çocukların bir mücadelesi var, özverisi var. Bunun da sonucunda puanları üçer üçer topluyorlar maşallah diyelim. Sadece bir kaza yaşadık. E, oyun anlamında takımın ilk beş haftasını hızlıca değerlendirecek olursam bunları söylerim.
Peki Haki Hocam, ligin üç haftasına fırtına gibi başlayan bir Kotyora vardı. Ardından dördüncü haftada Doğa Spor'a bir sıfırlık bir mağlubiyet oldu. Bu mağlubiyeti rehavete mi bağlıyorsunuz, şanssızlığa mı bağlıyorsunuz? O gün neler yaşandı? Neden Kotyora bir sıfır mağlup oldu Doğa Spor'a?
Ya önce yine fırtına gibi bir başlangıcı o tabelada gözüken. Ee, ben bir fırtına gibi olarak değerlendirmiyorum. Çünkü amatör kümede oynuyoruz. Mesela İdman Yurdu e, takımı çok çabuk kırıldı. Genç çocuklardı. Bir önceki hafta da farklı mağlup olmuşlardı. Mesela onlardan ben e, o maçın öyle geçmesini hiç ummuyordum. E, genç arkadaşlarımız, oyuncularımız birinci dakikada gol yiyince hızlı kırıldılar. Öyle bir sonuç ortaya çıktı. E, Eski Pazar maçı ligin ilk maçıydı. Hani ilk maçta o maç bize de gidebilirdi, rakibe de gidebilirdi. Tabii biz o maçta daha iyi oynayan taraftık. E, maçı hak ederek kazandık. E, bu, bu şekilde ikide iki başlamış olduk. E, Gölköy maçına da bunun e, özve, özgüveniyle, cesaretiyle, inanmışlığıyla çıktık ilk iki haftanın. E, haliyle üçte üçte başlamış olduk. Özellikle Gölköy maçı sonrası oyuncularımı e, yoğun eleştirdim. Çünkü e, haddinden fazla istemediğim olayla karşılaştık oyun anlamında. Doğa Spor maçına girerken işte e, soruyorsunuz ya fırtına gibi başladınız. İşte oyuncu fırtına gibi başladığını düşünüyor. Bizim gözümüzde görmüyor. Haliyle bir rehavet vardı bütün hafta. E, biz teknik heyet olarak bunun önüne geçmeye çalıştık. E, sürekli oyuncuları telkin ettik. Maça hem teknik, taktik, fiziksel anlamda hem de psikolojik anlamda hazırlamaya gayret ettik. E, ama maalesef demek ki yeterince başarılı olamadık. E, Doğa Spor maçında bir rahatlığımız vardı açıkçası. E, hep söylüyorum, takıma da söylüyorum. Yani ben isterim ki benim oynayacağım rakibim bir önceki hafta maçını kazanmış olsun. E, ama maalesef Doğaspor da bize gelmeden önce yedi birlik bir mağlubiyet aldı. Ben çok şaşırdım yani hiç beklemiyordum Doğaspor'dan. Çünkü oyuncu grubunu az çok tanıyorum. E, ne oynadığını biliyorum. Burada beraber idman yapıyoruz. Herkes birbirini görüyor. İşte o durum açıkçası beni o durum da üzdü. Çünkü ben her ne kadar oyuncularıma açıklasam da yedi bir yenilmiş takıma karşı çıkıyoruz. E, havası oldu maalesef. E, ama yine de oyuncularımın hakkını yiyemem. Maçı kazanmak istediler. E, gereken özveriyi gösterdiler. Üretkenliğimiz o maçta da vardı. Yine çok pozisyona girdik. Az pozisyon verdik. Ama benim hep söylediğim bir şey var. Futbolda şans yoktur ya da o şansı kendiniz yaratırsınız. E, gökten gelen bir şans olmaz ve maçın hakkı da her zaman tabelada yazar. E, o maçın sonunda tabelada Doğaspor bir sıfır galip yazıyordu. Bu demektir ki maçın hakkı e, Doğaspor'undur. E, haliyle hak edilmiş bir galibiyetleri oldu o maçta. Onları da tekrar tebrik ederim. Açıkçası bize de e, o maçta yediğimiz tokat iyi bir ders oldu. E, bin nasihattan bir musibet iyidir e, şeklinde bir ders çıkartabiliriz o maç için. E, iyi yönlerinden bakıp yolumuza devam ettik. Allah'ın izniyle Saraycık maçını da kazanarak e, bir haftalık mağlubiyet, mağlubiyetin ardından tekrar galibiyetle lige geri döndük.
Peki hocam, e, Ordu birinci Amatör Lig B grubunda e, puan puana e, birbirini takip eden iki takımın maçı var bu hafta. E, Kabadüz Belediyespor'u ve Kotyora Futbol Kulübü'nün. E, siz Kotyora Futbol Kulübü olarak bu maça nasıl hazırlanıyorsunuz? Bu maçla ilgili beklentileriniz neler?
Ya öncelikle şunu söyleyeyim. Normal sezonda ben ve teknik heyetimin hani ortak görüşü, buna göre hazırlanıyoruz. Hani rakibe göre bir idman planımız, maç hazırlığımız olmuyor. Şu ana kadar olmadı. Tabii rakipte bildiğimiz, tanıdığımız oyuncular olabiliyor. Belli tarz oyun şemaları olabiliyor. Bunları biliyorsak tabii takımımızı, oyuncularımızı bu yönde uyarılar elbet yapıyoruz ama biz her hafta sanki bir okul müfredatı gibi ben ve teknik ekibim e, her hafta çalışacağımız, oyunumuzu geliştireceğimiz antrenmanlar yapıyoruz. E, Bizim hedefimiz e, normal sezonun ardından playoff'lara takımımızı hazırlamak. Yani Haft-, geçen hafta Saraycık'la oynadık. Bu hafta Kabadüz'le oynayacağız. Hani idman programımızı rakiplere göre dizayn etmiyoruz. Bizim takımımızı getirmeyi hedeflediğimiz bir nokta var. Hem savunma hem hücum anlamında. Oyunun birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölgede ne yapmamız gerektiği konusunda. Bu takım nasıl gol yemeyecek, nasıl gol atacak? Biz adım adım bunları çalışıyoruz. Daha da yolun başındayız. Hani söylediğim gibi mükemmelleştirmeye çalışıyoruz. Hem savunma anlamında hem hücum anlamında. Ee, bizim antrenmanlarımız, çalışma programlarımız bu şekilde ilerliyor. Yani rakibimiz kim olursa olsun bizim bu hafta çalışacağımız şey belliydi. Bu hafta da onu çalışacağız.